Osmangazi Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak e, halkımızın daha iyi bir hizmet alabilmesi adına e, daha bir modern toplama sistemi olan, atık toplama sistemi olan yerüstü konteyner sistemine geçmeyi planlıyoruz. Bu aşamada da ilk e, örneklerini şu anda arkamızda da gördüğünüz gibi e, uygulamaya geçeceğiz. Özellikle sitelerin olduğu bölgelerde e, hem görüntü kirliliğinin engellenmesi hem de daha verimli bir atık toplama e, sisteminin kurulabilmesi adına e, bu sistemleri belediyemize kazandırdık. E, Bundan sonraki süreçte özellikle sitelerin olduğu büyük alanlarda e, atık toplama kısmında kullanacağımız yerüstü konteyner sistemleriyle hem çöp toplama taşıma maliyetlerinin azaltılması hem de e, kamu yararının sağlanması adına çalışmalarımız devam edecek. Bu ilk e, uygulamamız. Daha sonra Osmangazi genelinde sitelerin olduğu bölgelerde uygulamamız yay- yaygınlaşarak devam edecek.